Android rehberinden selamlar. Güzellik görecelidir derler ama bugün bu sözün sınırlarını zorlayacağız. Bu videomuzda tasarımcıların o gün acaba ne düşündüğünü merak ettiğimiz, estetik algımızı sorgulatan telefonlar var. Bu listeye katılıp katılmadığınızı, sizin aklınızdaki en çirkin telefonun ne olduğunu yorumlarda mutlaka belirtin. Bu tarz teknoloji videolarını seviyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi o tasarımsal facialara doğru bir yolculuğa çıkalım. Listemize iki bin üç yılından bir efsaneyle Nokia yedi bin altı yüz ile başlıyoruz. Nokia'nın cesur tasarımlar yapmaktan asla çekinmediği bir dönemdi ve bu telefon da bunun en somut kanıtı. Gözyaşı damlası, yaprak, hatta bazıları için bir oyun konsolu kumandası. Ne derseniz deyin, bu telefonun şekli alıştığımız hiçbir şeye benzemiyordu. Kareye yakın gövdesi ve yuvarlatılmış köşeleriyle bu cihazı tek elle kullanmak adeta bir imkansızdı. Ama Nokia'yı asıl çılgınlığa iten şey tuş takımıydı. Mühendisler neden tuşları ekranın altına koyalım ki? Gelin etrafına serpiştirelim demiş olmalılar. Sonuç mu? Ekranın iki yanına dikey olarak yerleştirilmiş rakamlar. Bir mesaj yazmaya çalıştığınızı hayal edin. İki elinizi de kullanmanız ve parmaklarınızla adeta bir akrobasi yapmanız gerekiyordu. O dönem için üç G desteği gibi ileri bir teknoloji sunsa da bu kullanışsız ve garip tasarımı onun asla popüler olamamasına neden oldu. Nokia yedi bin altı yüz bir moda aksesuarı olmayı hedeflemiş olabilir ama sonunda teknoloji müzelerinde sakın bir daha böyle bir şey yapmayın dersi olarak yerini aldı. Cesur bir denemeydi. Evet ama aynı zamanda ergonominin nasıl katledileceğinin de canlı bir örneğiydi. Nokia'nın tasarım çılgınlığı hız kesmiyordu. iki bin beş yılında karşımıza çıkan Nokia yetmiş üç seksen kalem telefon ya da ruj telefon olarak da biliniyor ve nedenini anlamak hiç de zor değil. Bu cihazın bir tuş takımı yoktu. Evet, yanlış duymadınız. Ne fiziksel ne de sanal bir klavye. Peki nasıl kullanılıyordu? iPod'un ilk nesillerindeki gibi bir kaydırma tekerleğiyle. Birini aramak için rehberinizde harf harf gezinmeniz, bir mesaj yazmak için ise sanal klavyede her bir karakterin üzerine tekerlekle gelip tek tek seçmeniz gerekiyordu. Bu, sabrın sınırlarını zorlayan bir deneyimdi. Tasarımı ise tam bir muammaydı. İnce uzun yapısı, ayna benzeri ekranı ve kumaş etiketiyle bir teknoloji ürününden çok bir moda defilesinden fırlamış bir aksesuara benziyordu. Kamera lensi bile gizlenmişti. Nokia bu telefonla teknolojiden çok stile odaklandığını açıkça belli ediyordu. Ancak bu aşırı stilize yaklaşım telefonun temel işlevlerini neredeyse kullanılamaz hale getirmişti. Nokia yetmiş üç seksen farklı olmanın her zaman iyi olmak anlamına gelmediğinin acı bir kanıtı olarak tarihteki yerini aldı. Şık mıydı? Belki bir anlığına. Kullanışlı mıydı? Kesinlikle hayır. Sıradaki telefonumuz Virgin Mobile Lobster yedi yüz T V. Evet, ismi gerçekten de İstakoz. iki bin altı yılında piyasaya sürülen bu cihazın en büyük özelliği adından da anlaşılacağı gibi mobil T V izlemenize olanak sağlamasıydı. O dönem için oldukça yenilikçi bir fikir. Ancak bu özelliği mümkün kılmak için eklenen D A P alıcısı telefonun bir tarafında devasa, asimetrik ve ergonomik açıdan kabus gibi bir şişkinliğe neden olmuş. Bu telefonu cebinizde taşıdığınızı veya kulağınıza götürüp konuştuğunuzu bir düşünün. Hem rahatsız edici hem de dışarıdan bakıldığında oldukça komik bir görüntü. Windows Mobile beş işletim sistemini kullanıyordu ama bu tuhaf şekil yüzünden yazılımı kullanmak bile bir işkenceydi. T V hizmeti de çok uzun ömürlü olmadı ve kısa süre sonra kapatıldı. Geriye ne mi kaldı? Elinizde tutması acı veren, çirkin ve artık en temel özelliğini kaybetmiş bir telefon. Adı kadar kendisi de tuhaf. Toshiba G dört yüz elli ile tanışın. iki bin sekiz yılından bir tasarım harikası. Bu cihaza ilk baktığınızda aklınıza telefon dışında her şey gelebilir. Bir uzaktan kumanda, hatta belki de bilim kurgu filminden fırlamış tıbbi bir cihaz. Toshiba bu telefonla radikal bir şey denemek istemiş ve sonuç tam bir fiyasko olmuş. Cihaz üç ayrı dairesel bölümden oluşuyor. En üstteki küçük dairesel ekranda sadece temel bilgileri görebiliyorsunuz. Altındaki iki dairesel bölümde ise tuş takımı bölünmüş durumda. Rakamlar iki ayrı daireye dağıtılmış. Bu nasıl bir kullanım kolaylığı sağlıyor? İnanın anlamak mümkün değil. Mesaj yazmak veya bir numarayı aramak parmaklarınız için adeta bir bulmacaya dönüşüyor. Minimalist olmaya çalışırken işlevselliği tamamen yok etmişler. Toshiba G dört yüz elli bir telefonun ne kadar tuhaf ve kullanışsız olabileceğinin sınırlarını zorlayan, unutulmaya yüz tutmuş bir deneydi. Samsung'un tasarım konusundaki garip denemelerine bir başka örnekte iki bin yediden Samsung S C A yedi yüz altmış. Bu telefon sanki farklı dönemlerden kalma üç ayrı telefonu alıp birbirine yapıştırmışsınız gibi duruyor. Tasarımcılar kullanıcı ne isteyebilirse hepsini koyalım demişler ama ortaya çıkan şey tam bir karmaşa. Telefonun ön yüzünde normal bir tuş takımı ve navigasyon tuşları var. Ama durun, bitmedi. Ekranı yana doğru kaydırdığınızda altından tam bir klavye çıkıyor. Ve evet, bir de dokunmatik ekranı ve kalemi var. Yani bir telefonu kontrol etmek için aklınıza gelebilecek her türlü giriş yöntemi bu cihaza eklenmiş. Bu aşırı kalabalık tasarım telefonu hem çok kalın hem de çok ağır yapmış. Özellikle o ön yüzdeki tuş takımının yazı fontu ve yamuk duruşu estetik olarak gerçekten çok rahatsız edici. Neden kayar klavyesi olan bir telefona ayrıca bir de ön tuş takımı koyarsınız ki? Bu telefon cep bilgisayarları ile modern akıllı telefonlar arasındaki o garip geçiş döneminin tüm kafa karışıklığını bünyesinde barındırıyor. Her şeyi yapmaya çalışan ama hiçbir şeyi doğru düzgün yapamayan bir tasarım faciası. Sıradaki telefonumuz L G Optimus Vu. Samsung Galaxy Note serisiyle büyük ekranlı telefon pazarını domine ediyordu. L G de bu pastadan bir dilim almak istedi ama bunu yaparken çok garip bir karar verdi. Telefonu daha uzun yapmak yerine daha geniş yapmayı tercih etti. Sonuç dörte üç en boy oranına sahip neredeyse kare bir telefon olan Optimus Vu oldu. Bu oran telefonu tek elle tutmayı neredeyse imkansız hale getiriyor. Cebinize sığdırması da ayrı bir dertti. Evet, web sitelerinde gezinmek veya belge okumak için geniş bir alan sunuyordu ama video izlemek istediğinizde ekranın altında ve üstünde devasa siyah çubuklar oluşuyordu. Tasarımı da son derece sıkıcı ve ilhamdan yoksundu. Arkasındaki dokulu plastik kapak deri gibi görünmeye çalışsa da elinize aldığınızda ucuz hissettiriyordu. Bir de kalemi vardı ama telefonun içinde kalem için bir yuva yoktu. Yani kalemi sürekli yanınızda ayrı olarak taşımanız gerekiyordu. L G Optimus Vu piyasadaki trendin tam tersine giderek ne kadar yanlış bir karar verilebileceğini ve bir telefonun oranlarının ne kadar önemli olduğunu bize gösterdi. Şimdi zamanda daha da geriye iki bin yılına gidiyoruz ve karşımıza Motorola V-Box, diğer adıyla V yüz çıkıyor. Bu cihaz bir akıllı telefondan çok renkli bir çocuk oyuncağına benziyor. Yarı saydam mavi plastiği, yuvarlak hatları, tuşların üzerindeki yazı tipi. Her detayıyla sanki bir çizgi filmden fırlamış gibi. Ama görünüşüne aldanmayın. O dönem için oldukça gelişmiş bir cihazdı. Tam bir klavyeye ve internete bağlanabilen bir tarayıcıya sahipti. Kapaklı tasarımı açıldığında size küçük bir monokrom ekran ve geniş bir klavye sunuyordu. Bu tasarımıyla daha çok iki yönlü bir çağrı cihazına benziyordu. Ama çirkin miydi? Hem de nasıl? Bu telefonu ciddiye almak neredeyse imkansızdı. Motorola'nın hedef kitlesi kimdi? Gerçekten merak konusu. Ama bugün baktığımızda o dönemin tasarım anlayışını yansıtan, kendine has bir çekiciliği olan, eğlenceli ve nostaljik bir çirkinliğe sahip olduğunu söyleyebiliriz. Tripofobiniz varsa, yani delik korkunuz, sıradaki telefon sizi biraz rahatsız edebilir. Karşınızda Nokia dokuz PureView. Nokia, akıllı telefon pazarına geri döndüğünde fark yaratmak için kamera konusuna odaklandı ve bu telefonda işleri biraz, hatta bayağı bir abarttılar. Telefonun arkasında tam beş adet kamera lensi, bir flash ve bir de lazer odaklama sensörü bulunuyor. Toplam yedi delik ve bu delikler bir örümceğin gözlerini andıran simetrik ama bir o kadar da rahatsız edici bir düzende yerleştirilmiş. Bu tasarım internette sayısız şakaya konu oldu. Ama en acısı neydi biliyor musunuz? Bu kadar iddialı bir kamera kurulumuna rağmen telefonun fotoğraf kalitesi rakiplerinin gerisindeydi. Yani Nokia hem estetik olarak son derece itici bir tasarım yapmış hem de bu tasarımın vaat ettiği performansı sunamamıştı. Telefonun geri kalanı ise oldukça standart ve sıkıcıydı. O arka yüz Nokia'nın umutsuz bir çabayla dikkat çekmeye çalışırken ne kadar yanlış bir yola saptığının bir kanıtı gibiydi. Yine Samsung ve yine bir tasarım harikası. Karşınızda iki bin yedi model Samsung Upstage. Bu telefonun iki tane ön yüzü var. Bir tarafı küçük bir ekranı ve standart bir tuş takımı olan normal bir telefon gibi görünüyor. Ama telefonu ters çevirdiğinizde daha büyük bir ekranı ve medya kontrol tuşları olan bir M P üç çalara dönüşüyor. Fikir ilginç evet ama kullanımı tam bir kabus. Hangi tarafı kullanacağınızı seçmek için sürekli bir tuşa basmanız gerekiyor. Mesela müzik dinlerken bir arama yapmak için telefonu çevirmeniz, tuşa basmanız ve sonra konuşmanız gerekiyor. Daha da kötüsü, müzik listesinde bir şarkı aramak istediğinizde medya oynatıcı tarafında arama menüsüne girip sonra telefonu çevirip tuş takımından şarkının adını yazıp sonucu görmek için tekrar telefonu çevirmeniz gerekiyor. Bu kadar karmaşık ve anlamsız bir kullanım şekli olabilir mi? Samsung Upstage iki farklı cihazı tek bir gövdede birleştirmeye çalışırken ortaya ikisinden de daha kötü, kullanışsız ve gereksiz bir ürün çıkarmış. Ve geldik listemizin sonuna. Belki de en tuhaf olanına. Siemens Xelibri altı. iki bin üç yılında Siemens telefonları bir teknoloji ürününden çok bir moda aksesuarı olarak pazarlamaya karar verdi ve Xelibri serisini yarattı. Bu serinin her bir üyesi birbirinden garipti ama altı numaralı model zirveyi temsil ediyordu. Çünkü bu telefon bir pudra kutusuna benziyordu. Yuvarlak, kapaklı bir tasarıma sahipti. Kapağı açtığınızda ise sizi iki küçük ayna ve daire şeklinde yerleştirilmiş tuşlar karşılıyordu. Evet, bir telefonun içinde ayna vardı. Ekran ise ufacıktı. Bu cihazla birini aramak veya mesaj yazmak tam bir işkenceydi. Ama Siemens'in amacı da bu değildi zaten. Amaç bu cihazı bir kolye gibi boynunuza asmanız veya çantanızda bir aksesuar olarak taşımanızdı. Teknoloji ve modayı birleştirme çabası takdir edilebilir ama ortaya çıkan ürün o kadar absürt ve kullanışsızdı ki tüm seri büyük bir başarısızlıkla sonuçlandı. Siemens Xelibri altı bir telefonun temel işlevlerini tamamen unutup sadece şekle odaklandığında ne kadar komik ve çirkin bir hale gelebileceğinin en somut örneğidir. Evet, böylece teknoloji tarihinin en tuhaf ve çirkin telefonlarına birlikte göz attık. Gördüğünüz gibi her tasarım cesur bir adım olmuyor. Bazıları sadece birer tökezleme. Sizin bu listedeki favori çirkininiz hangisi? Ya da bu listede olmayı hak eden başka hangi telefonları biliyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.